Arkadaşlar, Eylül Ecrin hala benim evimde.
Evet.
Bayağıdır. Ee, o yüzden bir video daha çekiyoruz. Bir gün boyunca her şey mavi ama üstümüzdeki pijamalar e, gri olduğu için e, böyle başlayacak video. Kameram mavi ama sorun yok. Ayıcık yere düşmüş. Eylül Ecrin yorulmuş. Gidiyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Mavi bir, bir giysi bulmamız lazım arkadaşlar. Aşağı katta görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi her şey mavi olduğu için ee, şöyle dolabımı mavi şeyler doldurdum.
Geri geldim.
Çanta dışarıda kalmış, boş verin. Şu mavi şapkayı istiyorum, takacağım. Takmak istiyorum. Mavi çünkü. Onunla takım bununla istiyorum. Sen?
Ben de unicorn'u şey giyeceğim.
Yine.
Mavi sonuçta.
Yani mavisi var yani, ne olabilir ki? O da mavi de.
Yani
Mavi şapka takar mısın?
takarım.
Yok. Var.
Ee, ben başka var mı?
Komik oldu ama olsun, mavi olacak. Başka? Var herhalde, bilmiyorum.
Çok dağıtmadan bakalım.
Mavi poşet. Boş ver, dağıtalım.
Ha, öyle mi?
Bir şey olmaz, toplayacak olan. Al, bunun takımı bu. Bunda da mavi var.
Olur, tamam, evet.
Yani gökkuşaklı nasıl olsa mavi.
Yani mavi renk var.
Ay buraları toplayacağım bütün gün şimdi. Boş ver. Ha, hemen topladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Giyindik.
Marça. Aynen giyindik. Ya, şu tam benim ismime göre. Kanalın ismi Rainbow ya yani.
Aynen.
Şu da. Bunda mavi de var. Evet arkadaşlar, şimdi mavi ne yiyebiliriz diye. Evet, mavi makyaj yapmayı unuttuk. Gözlüğümü de çıkarıyorum mecbur.
Evet.
O gözlük olmayınca çok tipsiz duruyorum. Bunu fark... Oha, <laughs> her şey mavi gerçekten. Evet arkadaşlar, ilk ben mi yapacağım? Bunu e, allık işte de her yerime sürdüm. E, Eylül sür azıcık.
Tamam.
E, azıcık yanaklarına. Pek konuşmuyor ya.
Evet.
Onun makyajını ben yaptım. Al hadi sen de benim yap makyajımı yap çünkü göz konusunda çok kötüyüm.
Olur.
Güzel.
Biraz uzaktan yapıyorum.
Yalnız hala kafedeyim. Uzaktan olsun, uzaktan daha güzel olur.
Aynen.
Kendisini de yap. Oldu bence.
Olur. Bence de oldu.
Güzel. <laughs> Maviyiz şu an. Çok salak gözüküyoruz. Makyaj hele çok kötü oldu.
Aynen.
Kamerayı almayı unutuyordum az da. Şu çok güzelmiş bence. Yani.
Evet.
Hadi.
Ay bir dakika.
Eylül'ün aklı gitti. Dur televizyonu kapatayım.
Aynen. Aklım başka bir yerde kaldı. Ne yiyeceğimizde.
Ne yiyeceğiz gerçekten? Su mu içeceğiz sadece acaba?
Anahtarı alalım.
Doğru, anahtar. Arkadaşlar gözlüksüz tipsiz olduğum için bunu taksam mı? Yok, takmayacağım.
Aslında
Oyunu kurallarına göre oynamak lazım.
evet. O zaman
Evet arkadaşlar hala kafedeyiz biz ya. Kapıyı açar mısın?
Aa, pardon.
Çanta almayacağız mı?
Sen sen önde olunca gel.
Arkadaşlar bayağı anahtarsız kapıdan çıkmaya çalışıyorduk. Ve e, nereye gidelim?
Aynen.
Robo kafe.
Robo kafe ya da başka kafe.
Kahvaltı için iyi.
Başka kafeye gidebiliriz.
E, yani Robo kafede böyle renk renk yiyecekler var ya, bence oraya gidelim.
Olabilir, tamam. O zaman hemen gidip geliyoruz.
Evet arkadaşlar Robo kafede görüş. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Robo kafeye geldik.
Ee, Robo kafede ne yiyeceğiz acaba?
Ee, o zaman
Bakalım şuradan. Devam devam devam. Ha arkadaşlar mavi bir içecek var. Robotçuk bana yapar mısın?
evet.
İki, iki tane istiyoruz biz. Bu benim, bu benim, bu benim.
Ee, bu mor oldu biraz ama.
Bu benim, bu benim. Olsun mavi de. Ama bence lacivert gibi biraz yani. Şey yani çok mavi olmasa da. Ay naneli oldu.
Ay.
Boş ver, birinin hakkı olsun o da.
Ha tamam.
Evet ben naneli içecektim zaten. Sen Robo kafe boş ver işte ya, ben de acıkıyorum, ne varmış. Biz mavi ne yiyeceğiz?
Aa, mavi waffle. Hayır gitme.
Aha <laughs> uçtum, waffle uçtu.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar başka yok mu onda? Şunun içi mavi mi? Arkadaşlar Eylül kaldı orada.
Hafif yeşil gibi. Hayır olamaz.
Ye onu. Evet.
Yere koydum.
Evet artık bu pis oldu.
Olamaz.
Tek mavi şey de gitti elimizde. Haydi ben attım tabii.
Ee, başka yiyecek ne var ki?
Bilmiyorum.
Aa, aa mavi. Bu ne?
Hızlan hızlan hızlan. Aynen ilerledi. Arkadaşlar mavi bir şey yok burada artık. Benim aa mavi gazoz var.
Evet.
Arkadaşlar sadece içecekle kahvaltı yapalım bence biz.
Ya da başka, bir dakika bak başka var, var mı diye bakalım da.
Çok kilo da almayız. Burası da mavi şansımıza.
Aynen.
Uf, yok mu gerçekten, yok mu? Harbiden yok mu?
Şu mavi sayılır.
Aynen sayılır. Onu da o kaptı.
Şunu ama nasıl?
Şuraya koy, şuraya, şuraya. Ay hayır, onunla mı koltuk? Ay. Arkadaşlar yere.
Şuraya koyalım şimdilik.
Bunu artık paylaşırız biz arkadaşlar.
Ee, başka var mı ki acaba? Şu ne?
Mavi tabak. <laughs> e, çünkü biz bilmiyorum artık.
Neden boş?
Ha şeyin neydi? Ee, de, de, de.
Ne kadar cıvıttım arkadaşlar. Şimdi ben mavi bir şey yiyip hemen geleceğim arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürer. Evet arkadaşlar, mavi bir şey bulamadım. O yüzden sadece içecek içtim. Gayet doyurucuydu. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> bayağı hızlı konuştum. Ama mecburdu yani, video uzayınca olmuyor ki.
Aynen.
Evet arkadaşlar, mavi başka bir şey ne yapabiliriz? Yani ne yapacağız?
Mavi e, kıyaf havuzu da olur, evet.
Havuza gidelim.
Ama bir önceki videoda zaten gitmiştik.
Aynen, bir önceki videoda gittiğimiz için yüzme havuzu.
O zaman hayvanat bahçesine falan da gideriz.
Ama mavi değil ki.
Ee,
Arkadaşlar biz aktivitelerimizi yapıp şöyle bir akşama doğru videoyu başlatacağız. Ee, yani evet arkadaşlar, biz mavi bir şey bulduk. Oyun yani, video oyunu. Videoyu başlatmış mıyım diye bakıyorum çünkü öbür yani başımıza gelen bazı şanssızlıklar <laughs> nedeniyle.
<laughs> aynen. Mavi oyun bulduk. Mavi oyunu oynadık.
Evet arkadaşlar, mavi ev mavi, mavi ev mavi değil aslında, gri arkadaşlar, boş verin. Şimdi arkadaşlar biz acıktık, öğle yemeği yiyeceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, üst kata çıkacağız. Havuza girecektik de mayomuz eksik bir tane, mavi yok zaten.
Evet.
Mavi bir şeyler yiyelim arkadaşlar, mavi pijamamız yok. Bir mavi kıtlığında yaşıyoruz.
<laughs> Aynen.
Bu mavi <laughs> bir kayak yapalım. Ama <laughs> mavi başka bir şeyimiz de yok. Ya kumandaları bırakmamışız. Nereye hu? Televizyondan sıkıldık arkadaşlar. Teknoloji o kadar iyi değil.
Evet. Öyle.
Şu şey mavi, bunlarla oynayalım.
Olabilir. Ama
Eğlenceli aldı onu da. İkincisi de var. Artık ne yapacaksak bunları oynayıp daha çok canımız sıkılır. Boş ver, boş ver.
istersen yemek yapabiliriz.
Kocaman adam. Doğru, yemek yapalım biz. Mavi yemek biliyor musun?
Biliyorum sanırım.
Tamam. Evet arkadaşlar, mavi böğürtlen yiyebiliriz diye düşündük. Ay. Ama niye pasta yapıp yemeyelim diye düşündük. Biz pas pasta yapacağız.
Evet.
Pasta yapacağız.
Ama malzemeleri alacağız.
Şekerimiz yok. Şeker yok. Hmm, oha, kıtlıkta mı yaşıyormuş?
Belki buzdolabında vardır.
Olabilir. Yok. Evet arkadaşlar.
Diğer dolaplarda.
Diğer dolaplarda yok. Dolaplarda yok.
O zaman biz hemen marketten şeker alıp gelelim.
Oha. Aynen. Market. Evet arkadaşlar, mavi şeker paketi bile mavi olduğu için biz hemen şey böğürtlenli pasta yapacağız.
Evet, şansımıza.
Kamerayı şuraya koyacağım. Bütün gün tuttum, kar karnım diyorum. Elim ağrıdı. Şeker güzel.
Ay, yapamadık.
Arkadaşlar ya bulaşık makinesine girdi.
<laughs>
Ben bunu yıkayayım.
Sen yıkadın mı onu? Ee, e, iyi olmuş arkadaşlar.
Ee,
Yıkadık biz gene de garanti. Çok konuşuyorum arkadaşlar videoda.
evet.
Ay şeker açılmıyor. Birleştirsek açılır mı ki? Evet açıldı. <laughs> Yerler temizdi merak etmeyin ya. Kocaman dev pastalarımız oldu.
Evet mavi.
Yiyelim şimdi lök lök. Queen'in yaptığı gibi hemen lök. Oha gerçekten kocaman pasta yedik arkadaşlar. Çok doyduk.
Aynen.
Biz akşam yemeği yemeyelim.
Mutfağımız da maviydi zaten.
Aynen arkadaşlar çok şanslıyız ki akşam da oldu. E, etrafta mavi oldu. Biz mavi pijamalarımızı giyeceğiz. Yatacağız artık. Artık o kısımları izlemeseniz de olur bence. Ya da izleyin izleyin bir şey olmaz.
Bayağı. Hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar aşağı kattayız, hemen giyineceğiz.
Ve yatacağız.
Ee, aynen yatmak önemli. Yalnız mavi çarşafımız yok ya. Ee, mavi bir, bir böyle pijamam var. Şuraları bir eşelim arkadaşlar. Bir eşeleyelim. Çok kıyafetim var yalnız. Şu mavi sevmiyorum ama çok rahatsız bu. Öyle.
Um,
Yok mavi bir şey yok. Burada bir çığ olmuş gibi.
o zaman
Arkadaşlar bütün dolabı bir yığım. Aha buldum. Mavi bu şimdi. Bunu artık arkadaşlar bir çözüm bulmam lazım. Mavi mavi yok mu? Arkadaşlar mavi videoyu başlattım yalnız. Ya başlatmışım, rezil oldum. Diyorsunuz ki rezil olmadım.
e, o çıkmıyor.
Aa kaldı mı bu? Boş ver. Kalırsa kalsın bana ne. Benim eşyam ama. Bir şey olmaz ya, ne olabilir ki?
O zaman ne giyecek ben e, şunu giyerim.
Dur bu da olabilir. Şimdi arkadaşlar biz bu ikisini hemen giyeceğiz. Yalnız kim ne giyecek? Boş verin. Öğrenirsiniz işte. Evet arkadaşlar bayağı güzel mavi pijama bulduk. Şimdi yukarıya gideceğiz. Yani bu bayağı yazlık bir şeymiş benim üstümdeki.
Evet şimdi bir dakika bir dakika ışığı kapatmadık.
Aa doğru arkadaşlar. Evlecin sağ olsun.
Evet kapattık.
Başka ışık yok mu ya? Benim evim ne kadar ışıksızmış derken kesin burada bir... Oha gerçekten ışıksızmış. Arkadaşlar ya niye bunu söylemediniz evinde hiç lamba yok diye. Dur bir de bu var. Çok süs lambam var. Ve arkadaşlar tavana lamba asmamışım. Bu neon arkadaşlar çok güzel.
<laughs> Allah.
Bakınsana parlıyor neredeyse. Aa bakın arkadaşlar bir şey göstereceğim hemen ama hemen.
Evet.
Yoksa bakın bunlar parlıyor gece. Bunun kıyafetleri de vardı, hiç uğraşmayacağım, aramayacağım. Üşeniyorum. Evet arkadaşlar üst katta yatarken görüşürüz. Kamera! Kamerasız video mu çektim ben?
Evet arkadaşlar, kamerayı kameramana vermişizdir kesin biz.
Kameramız yukarıda kalmış.
Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar, biri parti veriyor yakınlarda yıllardır. Eylül'cün gene bende kalacak.
Evet tabii ki.
Tabii ki de <laughs> olmazsa olmazımız. Ve biz evet arkadaşlar, sabah oldu. Ee, Pofiler hala uyuyor mu? Pofi niye böyle bir ses? Bandicoot da uyandı.
Evet.
Burada gene panda aldım ben. Hayvanat bahçesi. Evet arkadaşlar, yirmi dört saat videomuz sona erdi. Kameraman gene kamerayı buralara atıyor ya.
Evet.
Evet, görüşürüz, bay bay. Uzay mekiği gibi değil mi? Çok seviyorum.
Evet.
Mavi olarak niye bunu yapmadım? Aa, hayır, üstüm ıslandı. Evet arkadaşlar, çok ıslak bir veda ediyorum size.
Aynen.
Bay bay.